Merhaba arkadaşlar, ikinci bölümü çekiyoruz. Buraya geldim ben. 50 geldi. Ya. Bu ne? Bu içecek değil mi? Bu üstündeki kan değil herhalde. Bir tane jeton. Bu ne? Bunlar şeyler. Aa, taktım bir tane jetonu. Bu jetonları mı bulacağız? Tamam, bir tanesi oldu, gördüm. Dakika bir gol bir attım. Kamera oynuyor. Heh. Bu chapter 1'miş. Chapter 2 de varmış. Chapter 2'sini de oynayacağım. Oynayacağım. İnşallah. Çok iyi oyun. Sanki. Oradasın ya. Aa, bir tane de orada var. El almayacağım seni şimdi. Çünkü el çok kötü. El tekniğini ikinci bölümde geliştirsinler. Aa, bu sefer elle almadım. Tamam. Yukarı çıkalım. Nasıl çıkacağım? Şuradaki kapıyla mı? Hı, tamam. Bundan geçeyim. Kaset varmış ama bulamadım. Elde önemli bir şey değildir. O neydi? Neyse. Tak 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 tak. Tap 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 tap. Hadi.
Ya düştüm. Yine mi yukarı çıkacağım? Bekle, belki buraya gelir. Vallahi buraya geldi. <laughs> Aa, sıkıştım. Sıkıştım. Yardım edin. İkinci el. İki elim oldu. İki elim oldu. Hadi açalım şusam. Şuşam. Susam. Şey susam. Bekle. Bu ne? İlk yapmıştık. Evet, şöyle yapıyoruz. Bitiyor. Bir tane daha mı var? Bu var. Aa, ne oldu ya? Yavaş yavaş gidiyorum. Hadi hızlı. Ben koşmuyorum ha. Başka o götürüyor beni. Burası neresi? Merdiven var. Çıkıyorum. Direkt merdiveni gördüğüm gibi çıkmam çok acayip. Bir tane daha kaset var. Şimdi ona tıklayacağız ama oradan gidemiyoruz. Demek ki şöyle olacak. Şunu şöyle çekeceğiz. Şöyle yapacağız. Böyle yapmamız en mantıklısı. Ve yaptık. Çok basit. Power. Aa, şey yandı. Aa, bunları çekebiliyoruz. Hadi gel. Bir şey gelecek buradan. Ne gelecek? Ne gelecekse gelsin.
Aa, arımaya geliyor. Arımaya. Arımaya geliyor. Arımayamı verin. <laughs> Gidiyor. Bakacağım. Yeme. Yiyor. Arımaya mı yiyor? Arımaya. Aramaya maya gitti aramaya ya. <laughs> Ne yapsak? Dın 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 dın. Gol. Gol. Aramaya. Ne yapıyor? Aramayı kesiyor. Aramaya. Kurtaracağım seni. Geliyorum. Gelemiyorum. Tamam aramaya. Aramayı hiç sevmem dizisi. Ama arıları da sevmem. Ama arı tatlı oluyor bazen. Arı kedi, kedi. Kedi maya, kedi maya gel. Kedi maya. Ne yapacağız? Hiç buraya mı yapacağız? Ne yapacağız? Oyuncaksız geçemezsin mi? Oyuncağını koy. Tarıyorlar oyuncağımı. Arama yayı aldım. Aa, ne, bu ne? Aa. Ay, yiyor beni. Yiyecek. Aşağı aşağıya, panik yok. No problem. No problem. Bir şey yok ki. Bu ne be? Küçük bir şey. Ah, ah, tutturdum. Arkamda geliyor. Geliyor. Fıtı fıtı geliyor hem de. O çok büyük boynuzlu adam bok gibi bir mal gibi gel. Ananı. Ah, tamam.
Sil orasını Ayaz.
He?
Orasını sil.
Hayır ya, niye siliyorum?
Küfür de. Tamam mı?
Aa! Tamam, öldük ya. Tekrar deneyeceğim. Bekleyin. Bir şey de yapacağım da.
O şey çok kötüydü Ayaz, söyledi. Anasını. O çok edepsiz bir şey.
Arkadaşlar nenem çıksın. Çık çık nene. Lütfen.
Onu sil orasını. Orasını
Ya nene. Tamam, silerim.
Tamam, gelir misin? Geleceğim mi gelmeyeceğim mi? Aa! Aga no problem. Arkadaşlar. Ben hep kart açma videosu çekiyordum. Niye böyle bir şey aldım ben? Niye? Neden, neden, neden bıraktın beni? Neden bıraktın beni? Lan bir şey diyemiyorum Allah, korkuyorum da. At eşeği. Açılıyor sen biliyorum. Az önce çünkü geldik buralara. Dermanım kalmadı lan. Ne oluyor? Kutu. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Eşek arısı. Ha, ne oldu? Geberdi salak, kanları da çıktı. Ben gidiyorum. Arkadaşlar ben bunun ikisini oynayacağım. Söz veriyorum ama iki chapter'lı yine. Bir de niye kapadım? Çünkü bir kişi aradı. Kaset almayacağım çünkü çok kötü kaset. İki de al, çok iyi şeyler yapacağım. İki de artık panik değil çünkü bak eller 2'de düzeliyormuş. Ben izledim bir videoyu. Biliyorum o bölümleri ama olsun. Aa, Emzettin Kıllı Bacak şarkısı çalıyor. Buradan geliyor.
You opened my case.
Arkadaşlar birinci chapter bitti. Ben bir çıkayım. Daha çok oyun oynayacağız. Garten of Banban falan. Bugünlük bu kadar benden. Çok uğraştık, yaptık, yaptık. Hadi görüşürüz.